Herkese merhaba. Bu videoda Amazon hesabı için iki adımlı doğrulamayı nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşlem başlamak için Amazon uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt taraftan ikinci sekmeye geçiyoruz. Açılan sayfada hesap butonuna dokunuyoruz. İki adımlı doğrulamayı açmak için oturum açma ve güvenlik seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve iki adımlı doğrulama satırındaki aç butonuna dokunuyoruz. Açılan sayfada öncelikle e-posta adresimize gelen doğrulama kodunu giriyoruz. Daha sonra iki adımlı doğrulama için hangi yöntemi kullanacağımızı seçiyoruz ve seçtiğimiz yönteme göre gerekli adımları tamamlıyoruz. Açılan ekranda eğer bu cihazı iki adımlı doğrulama kodunu girmeden giriş yapmak isterseniz bu tarayıcıda kod isteme kutucuğunu işaretleyebilirsiniz. Son olarak anladım iki adımlı doğrulamayı etkinleştir butonuna dokunuyoruz. Bu sayede Amazon hesabımız için iki adımlı doğrulamayı açmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.